Merhaba arkadaşlar. Aracımız Duster. Dacia Duster. Buna ekran uygulaması yaptık arkadaşlar. Bu yeni nesil cihazlarda bu çerçeveyle beraber değişiyor. Üzerinden çıkan cihaz da böyle bir cihaz çıktı. Üstüne saçma sapan dokunmatik falan, anakart arızalıydı. Biz tamir etmek yerine direkt yenisini taktık ve daha büyük ekran, daha kullanışlı. Cihazımız 2 yıl garantili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Google, direksiyondan kumanda, her şeyimiz çalışmakta.
Vodafone Red ayrıcalıklarla dolu. Gelin en popüler platformları internetinizden yemeden keşfedin.
Eski cihaz, taktığımız cihaz. Gördüğünüz gibi resmen televizyon gibi oldu. Debriyaja basar mısın bir? Geri kameramız arkadaşlar gece görüşlü. Telefonla çekmeme rağmen ne kadar net görüyorsunuz. Cihazımızda arkadaşlar ekran yansıtma, Google Play Store, geri görüş kamerası, navigasyon, Bluetooth, internet her şey mevcut. Şu şekilde ekran yansıtabiliyoruz kablosuz bir şekilde. iPhone, Android, kablolu, kablosuz. Şöyle göstereyim size. Radyo sorunu kesinlikle yok arkadaşlar. Radyo her yerde çekiyor rahat bir şekilde. Ekran yansıtmamız çok basit arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ana menüden Phone Link'e geliyoruz. Buradan iPhone'da ekran yansıtmada çıkacak şimdi. Şöyle gösteriyorum. Burada cihazımızı gördük. Evet, gördüğünüz gibi ekran direkt oraya geçti. Buradan mesela ne izlemek istiyorsak şöyle yapıyoruz. Kanalımıza girelim. Telif hakkı yememek için. Mesela geçen gün Fluence'a bir ekran taktık. Gördüğünüz gibi her şey saniyesinde birebir. Atıyorum mesela navigasyon kullanıyoruz diyelim. Şunu kapatalım. Aynı şekilde navigasyonumuz da buraya geçiyor.
Şöyle yapalım. Yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, akışlar, geçişler gayet hepsi olması gerektiğinden daha hızlı hatta. Instagram adresimiz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın bizi. Evet arkadaşlar, cihazımız bu şekilde, gördüğünüz gibi her şey anında. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aracımız Dacia Duster. 2 GB RAM, 32 GB'lık hafızaya sahip bu ekranı taktık. Çerçeveyle birlikte değişiyor arkadaşlar. Daha önceki çerçevesi 2 parça, 3 parçaydı ve mattı. Biz parlak siyah olarak takıyoruz şu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.